Şu anda ekranda gördüğünüz bu rakamlar şaka değil, milyarlarca dolarlık hacimden bahsediyoruz. Herkes Polymarket'i sadece bir bahis sitesi olarak zannediyor ama asıl olay arka planda dönen veriler ve yaklaşmakta olan devasa airdrop ihtimali. Bugün size sadece Polymarket'te nasıl işlem yapacağınızı değil, aynı zamanda verileri okuyarak kalabalığın ne düşündüğünü ve bunları nasıl analiz edeceğinizi göstereceğim. Üstelik doğru stratejiyle işlem yaparsak olası bir token airdrop'undan da ön sıralarda yerimizi alabiliriz. Hazırsanız cüzdanları hazırlayın, başlıyoruz. Öncelikle burası bir klasik iddia bayi değil, burası bir tahmin pazarı, yani oranları bir şirket değil, arz ve talep belirliyor. Bakın örnek vermek gerekirse buraya tıklıyorum. Burada Fed'in Ocak ayında faiz indirimlerini yapma olasılıkları mevcut. Burada no change diyenlerin oranı %77. Bu ne demek? Piyasanın %77'si bu olayın gerçekleşeceğine inanıyor. Bu veri aslında bir ihtimalin bize gerçekleşme olasılığını da göstermiş oluyor. Tabii ki haber siteleri bu olayları manipüle edebilir ama cüzdanlar genel olarak yalan söylemez. İnsanlar parayı nereye yatırıyorsa gerçek muhtemelen oradadır. Yani şu anda bu oranın %77 olması önümüzdeki Ocak ayında faiz indirimi beklentilerinin sabit olduğunu bize gösteriyor. Polymarket'in kısaca mantığı bu şekilde. Gelin size nasıl hesap oluşturabilirsiniz onu göstereyim. Videonun açıklamalarında bulunan linkten Polymarket'e erişebilirsiniz. Buraya geldiğiniz zaman sağ üstte Sign Up bölümünü göreceksiniz. Burada dilerseniz Gmail hesabınızla ya da kendi e-mailinizi kullanarak buraya kayıt olabilirsiniz. Diğer bir yöntem ise MetaMask ya da Phantom gibi DeFi cüzdanlarını kullanarak buraya kayıt olabilirsiniz. Burada ben size MetaMask'la kaydolmayı göstereceğim. MetaMask'ın üstüne tıklıyorsunuz ve size bir işlem gönderiyor. Buraya cüzdanınızı bağlayacaksınız. Burada çıkan talebi onayladıktan sonra hesabınız oluşacak. Hesabınız oluştuğunda bir kullanıcı adı seçeceksiniz. Ardından size bir yatırım adresi verecek. Onu da şu şekilde gösterirsem böyle bir ekran karşınıza gelecek. Dilerseniz direkt cüzdanınızdan buraya bakiye yatırabilirsiniz. Ya da transfer kripto bölümünden burada size verilen cüzdan adresinize para yatırabilirsiniz. Önerdiğimiz Polygon ağında USDC yatırmanız. Burada size bir cüzdan adresi verecek. Buna yatırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz borsadan buraya para gönderebilirsiniz. Para yatırma işleminizi tamamladıktan sonra portfolyo kısmınızda bu şekilde sizin de bakiyeniz görünecek. Bu sayede artık siz de Polymarket'te işlem yapmaya hazır olmuş olacaksınız. Hesabınızı oluşturdunuz. Az önce tıkladığım gibi Fed'in Ocak ayında faiz indirimi beklentilerine geldiniz. Bu size örnek olması açısından anlatacağım bölüm. Burada tahmininize göre işlem alabilirsiniz arkadaşlar. En çok no change, yani herhangi bir faiz arttırımı olmayacak bölümünde gerçekleşmiş. Buranın oranı %77 olarak gerçekleşmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz buradaki yes bölümüne tıklayarak buraya tahmin yapabilirsiniz. Burada alım miktarınızı girerek mesela 1 dolarlık alım işleminizi yapabilirsiniz.
Ya da no'ya tıklayabilirsiniz burada. Hayır, burada herhangi bir değişiklik olmayacağı iddiasına katılmıyorum diyerek de burada işlem alabilirsiniz. Ya da fikriniz %25 düşüreceğine yönelikse burada gelip işlem alabilirsiniz. Mesela ben %25 düşüreceğine 20 dolarlık bir işlem almak istiyorum. Eğer kazanırsam gördüğünüz gibi 90 dolarlık bir kazancım olacak. Tabi bunu kazanmam için benim bu pozisyonu günü gelene kadar tutmam gerekiyor. Yani benim bu parayı kazanabilmem için Ocak ayındaki faiz indirimlerinin açıklanmasını beklemem gerekiyor. Eğer benim tahminim doğru olursa bu 90 doları kazanacağım. Buy bölümüne tıkladığımda cüzdanıma imza geliyor. Hemen continue butonuna basıp alım işlemimi tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde aldım. Satmak istersem burada sell bölümünden yes bölümünde aldığım için buradaki share'lerimi tamamını satabilirim gördüğünüz gibi. Elime geçecek miktar şu an 19 dolar. Tabii ki bunun günü yaklaştıkça buradaki fiyatlar değişecek. Buradaki mantığı günü gelene kadar coin grafiği olarak düşünebilirsiniz. Yani bu tahminin günü gelene kadar burada insanlar alım satım yapıyor. Eğer bu tahminin olasılığı artarsa tabii ki fiyatı da artacak ve ben dilersem faiz oranlarının açıklanmasını beklemeden elimdeki tutarı satabilirim. Mesela iki kat oldu diyelim, 40 dolarla bu parayı geri çekebilirim. Şu an satabileceğim gibi. Şu an 19 dolar ettiği için satmayacağım. Fakat günü gelmeden önce de alım satımı olduğunu size burada belirtmek isterim. Yine aynı şekilde burada buy bölümünden hayır seçeneğini de işaretleyebilirsiniz. Yani Fed Ocak ayında 25 baz puanlık indirim yapmayacak diye tahmin de yapabilirim. Buna da 115 dolar veriyor eğer tahminim gerçekleşirse. Dediğim gibi beklememe gerek yok. Size göstermek maksadıyla elimdeki tutarı satacağım arkadaşlar. Ben yes bölümünden almıştım. Sell yes diyorum ve tamamını satmak istiyorum. Yani bunlar günü gelene kadar aktif bir şekilde trade edilebiliyor. Olasılık arttıkça sizin zaten elinizdeki miktarın da değeri artacak arkadaşlar. Burası böyle çalışıyor. Eğer gününü beklerseniz ve tahmininiz tutarsa az önce 90 dolar bize veriyordu. O tutarı da kazanmış oluyorsunuz. Peki bu tahminlerinizi daha sonra nereden görebilirsiniz? Profilinize tıklıyorsunuz arkadaşlar. Profilinizde aktif olan pozisyonlarınızı görebilirsiniz. Bu benim daha önce aldığım bir pozisyondu deneme amaçlı. O da şu an burada aktif. Eğer siz birden fazla pozisyon açmışsanız onları burada görebiliyorsunuz. Yine Activity bölümünden de daha önce yaptığınız işlemleri görebilirsiniz. Bu arada az önce size tahminden bahsetmiştim. Eğer benim burada yaptığım herhangi bir tahmin tutmazsa param yanıyor arkadaşlar. Yani tahmin günü gelene kadar trade edebilirim ama tahmin günü benim tahminim tutmazsa param gidiyor arkadaşlar. Tutarsa da orada sizden gösterilen kazancı çekebiliyorsunuz. Yine burada ana sayfada pek çok farklı şeyin tahmini olduğunu göreceksiniz. Yani aklınıza gelebilecek her şeyle ilgili tahmin yapabilirsiniz. Burada politikadan tutun da sporlara kadar, finanstan kripto ile ilgili her şeye tahmin yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten burada bir sürü kategori mevcut. More sekmesinde de az önce gösterdiğim gibi activity bölümünüz var yine. Leaderboard kısmında da şu an Polymarket'te en kazançlı kişileri, en doğru tahmin yapan kişileri görebilirsiniz. Burada günlük, haftalık, aylık ve Tüm zamanlar olarak sıralayabilirsiniz. Dilerseniz buradaki kişileri de analiz ederek bunların yaptığı tahminlere siz de tahmin yapabilirsiniz. Tabii ki mesela bu kullanıcının son yaptığı tahminler pek de iyi değil gördüğünüz gibi. Burada %100 olanlar adam tahmin gününe kadar beklemiş ve tahminde kaybettiği için paranın tamamını kaybetmiş. Bu şekilde eksi %100 olarak görünüyor. Bir de size burada leaderboard kısmına benzer bir site göstermek istiyorum. Bu sitede de yine Polymarket'te başarılı işlem alan kullanıcıların profillerini görebilirsiniz. Burada zaten skorları mevcut ve win rate'leri mevcut. Mesela bu adam %99.3 oranında başarılı işlem yapıyormuş. Hemen üstüne tıklayıp buradaki bağlantıya tıklayarak Polymarket üzerinde bu adamın profilini görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da yine açıklamalara bırakacağım. Oradan bu siteye de erişebilirsiniz. Şimdi gelelim videonun başında bahsettiğim o fırsata. Platformun henüz kendi tokeni yok. Geçmişte DYDX, Uniswap gibi platformlar sadece siteyi kullananlara binlerce dolarlık airdrop attı. Peki burada şansımızı nasıl arttırırız? İlk olarak sadece tek bir işlem yapıp bırakmayın. Aktif olun. Yani sürekli burada hacim yaratın. İkinci olarak da farklı kategorilerde, mesela spor ya da kripto gibi burada göreceğiniz kategorilerde tahminler yapın ve bunları elinizden geldiğince en az 3-5 kategoride yapmaya çalışın. Ve bunları yaparken de az önce anlık alım satım yapmıştım size göstermek için. O şekilde de hacim kasabilirsiniz ve emin olduğunuz tahminlerde pozisyonunuzu açık tutabilirsiniz. Ama şunu unutmayın, eğer yanılıyorsanız tüm paranız gider. Son olarak Polymarket riskli bir yer arkadaşlar. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece platform incelemesi ve burada airdrop kazanmak isteyen kullanıcılar için bir rehber niteliğindedir. Kaybetmeyi göze alamayacağınız parayla asla burada işlem yapmayın. Bizim size burayı anlatmamızdaki bir diğer sebep ise Dune üzerindeki verilere baktığımızda son haftalarda prediction yani tahmin marketlerine olan ilginin artması. Görüyorsunuz son birkaç haftadır yüksek hacimler dönüyor. Son olarak geçtiğimiz hafta Polymarket üzerinde 1.152 milyar dolarlık hacim dönmüş ve kripto piyasasında son yapılan yatırımlar da yine prediction yani tahmin marketleri üzerine. Bundan dolayı biz de size Polymarket'i anlattık. Eğer bu tarz airdrop fırsatlarını kovalıyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki fırsatta görüşmek üzere.